Merhabalar, Bedriye Öğretmen ile Kolayca Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün M T A'ya bir gezi düzenledik Ankara'da ve e, çok verimli bir gezi oldu. Madenlerin olduğu, e, kayaçların olduğu, hayvanların ve nesli tükenmiş hayvanların olduğu e, bir müze. E, hayvanlar gerçek ve dondurulmuş e, ve aynı zamanda e, balinaların işte ve eskiden yaşamış hayvanların e, fosillerinin bulunduğu bir e, geziydi. Sizin de mutlaka ailelerinizle ya da e, öğretmenlerinizle, okulunuzla gidip görmeniz gereken bir yer. E, gördüğünüz gibi fosil hayvanları görüyorsunuz burada. E, fosilleşmiş ağaçları görüyorsunuz. E, çok verimli bir geziydi.